Merhaba. Ara konuşalım demiştiniz. O yüzden aradım. Ha, buraya mı geleceksiniz? Tamam, peki nasıl isterseniz. O zaman burada konuşuruz. Yok yok hayır. Bildiğim kadarıyla fazla gelen yok. Annem birkaç kişi demişti. Merak etmeyin. Tabii ki açık vermem. İyi günler. Bu Şule de tam salak. Eğer gözüm biraz daha yükseklerde olmasaydı Ali'yi ikinize de bırakmazdım. Efendim Zeynep?
Nasılsın Nesrin?
E işte sen?
İyi. Ya biliyorum beni bir daha arama demiştim sana ben ama... senden başka arayacak kimsem yok. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Kredi kartı borcum var. Bana biraz borç para verebilir misin? Senin mutlaka zulan vardır.
Ne kadar?
2000.
Çok para Zeynep. Yani zaten o kadar param yok.
Tamam. Sadece şansımı denemek istemiştim.
Ya olsa da veremem. Akif sürekli ortalıklarda dolanıyor. Fazla sokağa çıkamıyorum.
Tamam Nesrin. Canın sağ olsun.
Ay Zeynep Allah aşkına ajitasyon yapma.
Niye ajitasyon yapayım Nesrin? Sen de haklısın. Ne zaman benimle görüşsen ya Akif ya Cem peşine takılıyor. Hadi artık benim kapatmam gerekiyor.
Dur. Dur hemen kapatma. Ya tamam sana para veremeyebilirim ama bu seninle görüşmeyeceğim anlamına gelmiyor. Sen benim tek arkadaşımsın.
Tamam. Hadi görüşürüz şimdi, kapatmam lazım.
Görüşürüz.
Of. Zavallı Cem ya. Nereden bulacak o kadar parayı şimdi?
İnşallah bu defa evdedir beyefendi. Sen Cem misin?
Evet.
Handan.
Siz beni daha önce de aramış mıydınız? Yani kahveden arkadaşlar bir kadın seni arıyor demişlerdi de.
Evet o bendim ama sana ulaşamadım.
Niye arıyorsunuz beni?
Ben babanın patronu Kerim Bey'in akrabasıyım. Yani daha doğrusu eşinin kız kardeşiyim.
Enişteniz beni pek sevmez. Eğer burada olduğunuzu duyarsa sinirlenebilir.
Eniştem neden senden hoşlanmasın ki?
Neyse boş ver, çok önemli değil. Siz hala söylemediniz neden beni aradığınızı.
Bütün aile babana bu kadar minnet duyarken sen nerelerdesin onu merak ediyorum.
Ha. Bu yüzden mi arıyorsunuz beni? Hani babamın canına karşılık neden kapınıza gelmediğimi öğrenmek için.
Bir şey diyeceğim ya. Kan davası gütmemden mi korkuyorsunuz?
<laughs> Yok. Öyle bir korkumuz yok. Sadece kız kardeşinle üvey annen eniştemin yanına sığınmışken sen nerelerdesin diyorum.
Nesrin'le Fatma Kerim Bey'in evinde mi?
Evet, bilmiyor muydun?
Bilmiyorum.
Bak, burada ayaküstü konuşmayalım istersen. Bir yere gidip oturalım mı?
Hanımefendi beni niye hala aradığınızı bilmiyorum. Yani Nesrin'in yerini niye söylemek istediniz ki?
Bak, seninle açık konuşacağım. Kız kardeşim ve üvey annen senin sayende Kerim Bey'in evinde kalıyorlar. Yani senin onlara eziyet ettiğini, dövdüğünü, zorla paralarını aldığını söylediler. Eniştem de acıyıp işe aldı. Şimdi o evde yaşıyorlar.
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Nerede olduklarını merak ediyordum.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiç. Ne yapabilirim ki? Kocaman kadınlar istedikleri yerde yaşarlar.
Nasıl yani? Umursamıyor musun?
Hayır.
Peki sen bu kadar umursamıyorsan onlar neden senden kaçıyor numarası yapıyorlar?
Çünkü Nesrin'e gerçekten eziyet ediyordum. Yani onu evlenmek istemediği biriyle evlendirmeye çalıştım.
Ha. Nesrin'in anlattıkları doğru yani.
Nesrin ne anlattı bilmiyorum. Ama bu söylediklerimi yaptım maalesef.
Belki de hak etmiştir.
Siz Nesrin'den pek hoşlanmıyorsunuz herhalde.
Ah, Nesrin'den neden hoşlanmayayım canım? Yani biz aynı evde bile yaşamıyoruz. Ben sadece merak ettiğim için aradım seni. Cem, babanı çok severdim. Senden bu kadar sevgiyle bahsederken Nesrin'in anlattığı gibi canavar biri olup olmadığını merak ettim.
Siz babamla konuşur muydunuz?
Evet, seninle gurur duyardı.
Babam Nesrin'i çok severdi. O öldükten sonra aileyi bir arada tutamamak tamamen benim suçum. O kızı istemediği biriyle evlendirmeye çalışmamalıydım.
Ben orasını bilmem. Ama eminim onun iyiliğini düşünmüşsündür.
Evet ama işte babam öldükten sonra parayı almak için üzerine o kadar gitmeyebilirdim.
Ne parasıymış bu?
Para şey, önemsiz, ailevi. Neyse sağ olun.
Haber verdiğiniz için sağ olun.
Numaramı yaz da bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka ara beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.